Merhaba arkadaşlar, bugün tabii ki efsane bir video karşınızdayım. Bugün yani yarın öbür gün bilgisayar arayacağım. Bilgisayarda videolar gelecek, unutmayınız, kaçırmayın. Görüşürüz, bay bay. Duyuru yapmak istedim. Bilgisayar yarın ya da öbür gün gelecek. Çünkü öbür gün gelmesi lazım böyle. Bu arada şeydeyiz, otelden çıktık, eve geldik. Yani Ensar abi, bu videoyu izleyebilirsin belki. Teşekkürler. Yorumuna da yazdım. Arkadaşlar bu arada yarın ya da öbür gün alacağız bilgisayarı, haberiniz olsun. O yüzden niye almadın üç gün geçti falan demeyin. Görüşürüz, bay. Ama belki alacağız. Görüşürüz, bay. Bilgisayarda video çekmemi istiyorsanız like atın, abone olun, bildirimleri de açın. Bir şey, bir şey ya. İki saniyede yaparsınız. Görüşürüz. Bay bay. Like atın, abone olun, bildirimleri de açın. Üç saniye.